Daha iyi, e, bizim için daha verimli olur diyorum. Şu anda aramızda olan sevgili basın mensubu arkadaşlarımızın on Ocak e, basın bayramlarını da e, kutlamak istiyorum öncelikle. E, hepiniz hoş geldiniz. Burada olduğunuz için teşekkür ediyoruz. E, bugün, bugün dolayısıyla, gününüz dolayısıyla Bursa'daki iki basın kuruluşunu e, ziyaret ettik. Olay ve Bursa Hakimiyet. Onların da size selamlarını iletmek istiyorum bu arada. Yönetim çevremizin eski kulüplerinden biri olan ve bu dönem yirmi beşinci yılını kutlayacak olan Bandırma Lions Kulübü aynı zamanda sadece yönetim çevremizin değil, çoğul yönetim çevremizin de üye profilini ve çizgisini her zaman korumayı başarmış önemli kulüplerinden birisidir bizim için. Ben e, başkanımın sunumunda özellikle dikkat ettim. Lions'un ve e, diğer çok güzel aktiviteleri vurgulamış ve bugünlere uygun aktiviteleri düzenleyerek e, kulübüyle birlikte gerçekleştirmiş. Önümüzdeki e, ilk son altı ayın bile programını yapmış. Bu gerçekten ender bulunan e, hasletlerden biri artık e, günümüz Lions'unda. E, ben e, sizin şahsınızda başkanım tüm Bandırma Lions Kulübü'nü e, kutluyorum. Biliyorum bu bir takım çalışması. Tek başına e, hiçbirimiz bir şey yapamıyoruz. Eğer e, bir e, olay meydana getiriyorsak e, mutlaka arkamızda. Bu ormana aktarıyoruz ve bunun bir anısı olarak da tüm başkanlarımıza oluşturduğumuz bu sertifikayı vermek istiyorum.
Başkanım.
<laughs> Çok özür dilerim. Teşekkür ediyorum başkanım. Zahmet etmişsiniz.
Evet, böyle bakalım. Böyle bakıyoruz. Başkanım. Efendim çiçeği biraz şöyle kimin? Evet, evet, ortaya, evet.
Dönen peçimizi de bayrağımıza takmak istiyorum.
Olan tahtanın büyük olan kanunu. on bir ay ararlar.